Merhaba çocuklar. Bugün e, sizlerle pazartesi günü biliyorsunuz cümlenin ögelerine başlamıştık ve temel ögeler kısmını görmüştük. Bugün de yardımcı ögeler kısmıyla toparlayacağız cümlenin ögelerini. Şimdi şöyle tabii kısa bir hatırlatmayla başlayalım. Temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere biz ikiye ayırıyorduk cümlenin ögelerini. Yani bizim için olmazsa olmazlar, olmasa da olurlar fakat iletişimde ihtiyacımız e, büyük sıklıkta olan kısım, onlar da yardımcı ögeler. Şimdi temel ögeler neydi? Özne ve yüklemdi. Çok kısa hatırlayalım. Yüklem, öncelikle ilk bulmamız gereken ögemiz her zaman yüklemdi. Çünkü yüklem olmazsa cümle zaten olmazdı. Özne de her zaman zaten yükleme bağımlıydı. Yüklem ya bir çekimli fiildi ya da ek fiil almış bir isimdi. Özne yine yüklemden sonra ikinci bulmamız gereken ögeydi ve özneyi de kim ve ne sorularıyla buluyorduk. Yani yüklemde anlatılan işi, eylemi, durumu gerçekleştiren kişi veya varlıklara biz özne diyorduk. Şimdi gelelim bugün yardımcı ögeler kısmındayız. Yardımcı ögeler nedir? Yardımcı ögeler çocuklar bizim yüklem ve özne dışında ekstra cümlem, cümlemde karşı tarafla iletişimde ne bilgi vermem gerekiyorsa, nereye gittiğim bilgisini mi, nereden geldiğim bilgisini mi, nasıl geldiğim bilgisini mi ya da neyi aldığım bilgisini mi? Yani burada zaten sorulardan yola çıkarak gideceğiz. Yine dediğim gibi bunlarda da e, cümlenin ögelerinin en önemli tarafı şu. Bu soruları bilmemiz gerekiyor. Tek kıstas bu. Mantığını zaten biz size öğretiyoruz. Ama önemli olan burada soruları unutmayacağız, karıştırmayacağız. Mesela hala e, üzerinden üç ay, dört ay, beş ay geçmesine rağmen hala işte zarf tamlayıcısının soruları nedir diye sorduğunda bilmeyen öğrenci var. Aslında zarf tamlayıcısını zarf fiillerden biliyoruz. Yani fiilimsilerden. Zarf tamlayıcısını aslında biz yine nereden biliyoruz? yedinci sınıfta gördüğümüz zarflar konusundan. Değil mi? Yani aslında biz bunların hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Anlatırken de hep bunu diyorum. Ezber yapmayalım. Mantığını öğrenelim. Boşu boşuna zarf dememişiz. Boşu boşuna yer tamlayıcısı dememişiz. Oradan başlayalım konuya. Hadi bakalım. Yer tamlayıcısı çocuklar, adı üzerinde yer tamlayıcısı, bunun diğer adı dolaylı tümleç olarak da biliniyor. Bizim zamanımızda biz daha çok dolaylı tümleç olarak bunu kullanırdık. Şimdi böyle yeni bir ismi daha oldu yer tamlayıcısı. Yer tamlayıcısı adı üzerinde. Eylemin, fiilin ne tarafa, hangi yöne, nereye, nereden, yani yönle ilgili kısımlarıyla ilgili, e, o taraftan bize bilgi veren kelime veya kelime gruplarına biz yer tamlayıcısı ögesi diyoruz. Şimdi ben kolay bir yöntemi var. dokuz tane sorusu var yer tamlayıcısının. Fakat bu dokuz tane soruyu tabii ki de bir anda ezberlemek bizi korkutabiliyor. Veya dokuz sorusu var, nasıl bileceğiz, daha işte diğer ögeler de var. Korkmayın, bunun basit bir yöntemi var. Aklınızda şu üç tane kelimeyi tutmanızı istiyorum çocuklar. Sadece üç. Yer tamlayıcısı ismin E hali, D hali ve den halini alır. O zaman şunu yapacağız sadece.
Hatta bunu el yazımla yazayım. Sizden şunu istiyorum. Getirin. Neye? Gördünüz mü? Kime? Ve nereye? E halini verdik. Hadi şimdi D halini verelim. Neyde? Kimde? Nerede? Son olarak da den halini vereceğiz. Neyden? Kimden? Ve nereden? Bu kadar çocuklar. Yani bu dokuz soru sizi korkutmasın. Bakın mantık şu. Ne, kim ve nere kelimelerini aklınızda tuttuğunuz sürece yapacağınız tek şey E D'den halini getirmek. Zaten şöyle bir pratiği de var bunun. Hangi soruyu sorarsam cümlede o soruyla bana karşılık verir. O sorunun ekiyle bana karşılık verir. Ne demek istiyorum? Örnek. Bakın şimdi hemen örneğimizi buraya yazdım. Ayşe'ye gidiyorum. Çocuklar hadi şöyle bulalım. Gidiyorum. Yüklem. Giden kim? Ben gidiyorum. Neydi? Gizli özne, değil mi? Nereden buldum gizli özneyi? Bakın hop kişi ekinden. Ne sorarım buna? Yani bir de şunu soran var. Hocam bilmiyorum bu hangi öge, hangi soru. Ya çocuklar Ayşe'ye yani nereye? Veyahut da kime daha doğrusu da o daha doğru olur bir insan olduğu için. Kime gidiyorum? Değil mi? Bakın hangi soruyu sordum? Kime gidiyorum? Bunu sordum. Zaten onu sorduğum için de bak hangi eki aldı? Bu da E ekini aldı. Tabii ki bu E'ler A'da olabilir biliyorsunuz. Ankara'ya mesela. Onu söylemeye gerek duymuyorum. Ankara'ya. O zaman bu ne olacak? Benim yer tamlayıcım olacak. Bu kadar. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Mesela Ankara'dan. Ankara'dan dönüyorum. Nereden dönüyorum? Ankara'dan bakın hangi soruyu sordum? Nereden? Cevabını da Ankara'dan vardı zaten. Dan'den vardı. Yani gördüğünüz gibi hangi soruya soruyorsam o sorunun eki de zaten o cevapta bulunmalı. Olayımız bu. Geldim yer tamlayıcısına. Pardon, zarf tamlayıcısına. Bunları böyle kısa kısa geçiyorum ama sonra bunlarla ilgili örnekler yapacağım. Merak etmeyin. Şu an mantığını öncelikle öğrenmenizi istiyorum. Çocuklar zarf tamlayıcısı az önce bahsetmiştim. Zarfları biliyorsunuz, belirteçler ve daha sonra zarfileri gördük. Dikkat edin hep bunlar e, eylemi, fiili, kendi türünden zarfları, e, durum, miktar, zaman açısından belirtirler değil mi? Zaten bunu bilen bir kişi o zaman hocam hangi soruyu soracağım zarf tam, tamlayıcısını bulmak için? Ne zaman, nasıl, ne kadar? Burada bir tek belki yeni bileceğiniz niçin, niye, ne kadar, kiminle ve neyle. Bunların soruları da burada yazdıklarım.
Şimdi hemen bir tane yine örnek yazalım. Yarın sınav olacağız. Yine bakalım beraber. Olacağız. Yüklem. Kim? Olacak olan kim? Biz olacağız. Gizli özne. Ne olacağız? Bunu biraz sonra göreceğiz. Ne zaman olacağız? Yarın olacağız. Bakın, yüklemin ne zaman yapılacağını bildirdi. Yüklemin nasıl yapılacağını bildiren, neden yapılacağını bildiren, kiminle ve neyle yapılacağını bildiren ögelere de zarf tamlayıcısı diyoruz. Sınava çok çalıştım deseydi mesela. Ne kadar çalıştım? Çok çalıştım. Miktarını bildirdi. Sınava koşarak geldim deseydi. Nasıl geldim? Koşarak geldim durumunu belirtti. Bu e, ögelere de zarf tamlayıcısı diyoruz. Bir de nesnemiz var. Bir de şunu söyleyeyim çocuklar. Şu kiminle ve neyle? Lise hayatına geçtiğinizde bunların başka bir adı olacak. Şu an kafanız karışmasın. Bunlar edat tümleci olarak sizin karşınıza çıkacak. Yani liseye geldiğinizde yeni bir e, ögeniz daha olacak. Bunu bize Hanife Hoca anlatmamıştı demeyin. Liselilere sesleniyorum. Lisede edat tümleci var ve edat tümleci başlığı altında bu sorular. Yani artık zarf tümlecinin bu iki tane sorusu bağımsızlaşıyor. Diyor ki biz tek başımıza başka bir ögeyi bulduracağız diyor. İşte bu da edat tümleci oluyor. Ama biz sekizinci sınıf düzeyinde bunları da edat tümleci olarak değil zarf tümleci olarak alıyoruz. Ama liseye geçtiğimizde edat tümleci diye farklı bir ögeniz daha olacak ve kiminle ve neyle sorularını, örnek mesela sinemaya annemle gittim. Kiminle gittim? Annemle. Sekizler buna zarf tamlayıcısı diyecek. Liseliler ise buna edat tümleci diyecek. Peki geliyorum belirtili nesne ve belirtisiz nesne olarak ben nesnemi ikiye ayırıyorum. Neden ikiye ayırmışım? İşim gücüm yok mu? Şöyle, şu nedenle ikiye ayırmışım. Bazı nesneler ek alıyor, bazı nesneler ek almıyor. Bu yüzden de ben ek alan nesneye belirtili demişim, ek almayana da belirtisiz demişim. Şimdi burada birazcık durum değişiyor. Neden? Gördüğünüz gibi ne sorusu var. Ama öznede de ne sorusu var. İşte bu yüzden size her zaman yüklemden sonra özneyi bulun demiştim. Çünkü özlem, öz, özlem diyorum. <laughs> Özlemlere selam olsun. Özne yüklemdeki işi yapan kişiyken nesne ise yüklemdeki işten etkilenen unsurdur. Ne demek istediğimi şimdi örnek üzerinden anlayacaksınız. Önce belirtili nesneye bakalım. Bunu seviyoruz çünkü bu karışacak bir durum yok bunun. Belirtili nesne neyle bitiyor çocuklar? Bakın hep söylüyorum. Belirtili neyle bitiyor? İ ile bitiyor. Sorusu neyle bitiyor? Neyi, kimi, i ile bitiyor. E cevabı neyle bitecek? İ ile, I ile, U ile, Ü ile, dar ünlülerle bitecek, değil mi? Hemen bakalım.
Işığı kapat. Şimdi baktım. Işığı kapat dedik. Kapat. Yüklem. Kapatan kim? Sen kapat. Gizli özne. Emir kipiyle çekimlenmiş. Neyi kapat? Bakın neyi? Işığı. Tıpkı yer tamlayıcısındaki gibi. Hangi eki alıyorsa o ekle de bana cevap gelir çocuklar. Korkmayın. Burada belirtili nesne vardır diyeceğiz. Belirtili nesne. Peki. Hmm. Kitap aldım olsun. Şimdi buraya bakalım. Aldım. Yüklem. Alan kim? Ben aldım. Ne aldım? Bakın şunu eğer yaparsanız böyle bir cümle geldi size. Kitap aldım. Aldım yüklem hocam. Ne aldım? Kitap. Aa hocam özne. İyi de eylemi yapan kitap değil ki. Benim. Alma eylemini gerçekleştiren benim. Birçoğunuz burada hata yapıyorsunuz. İşte bu yüzden önce özneyi bulun diyorum. Direkt ne aldım diye atlarsanız, çünkü öznenin sorusu da ne biliyorsunuz. Bir sorusu da ne? Hemen belirtisiz nesneye gidip özne deriz. Belirtisiz nesneye özne dememek için çocuklar lütfen önce özneyi bulun ve şu soruyu sorun kendinize. Bu eylemi yapan özne mi? Daha doğrusu bu eylemi yapan burada altını çizdiğim kelime mi? Veya kelime grubu mu? Aldım bakın. Kitabı özne diyenler şunu sorsunlar kendilerine. Ya ama aldım diyor. Birinci tekil şahıs eki var. Ben almışım bunu. Kitap ne alaka diyebilmelisiniz. Kitap etkileniyor. Kitabı elime almışım. Yani kitabı bakın kitabı elime almışım. Ben almışım. Bu kitap. Yani alınan şey bu. Bu etkilenen unsur. O yüzden buna ne diyeceğim? Belirtisiz nesne. Neden belirtisiz nesne? Çünkü bakın eki yok. Bu da belirtisiz nesne. Hadi bunu belirtili yapalım. Kitabı aldım deseydi çocuklar. Bakın ı eki getirdim. Neyi aldım? Kitabı belirtili oldu. Belirtisiz nesneleri belirtili nesneye dönüştürebiliyoruz. Ee, ya da işte hmm, eve yeni bir ütü aldım. Ne aldım? Ütü, belirtisiz nesne. Ütüyü e, işte prizden çıkartmayı unutma. Neyi? Ütüyü. Bakın burada da ütüyü belirtili nesne olarak kullandım.
Ana damarlarımız bunlar cümlenin ögelerinde ve en önemli şey de belirtisiz nesneyle özneyi karıştırmamanız. Bir sonraki videoda size dolaylı tümleç, işte daha doğrusu yer tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı, nesne ve diğer tüm ögelerle ilgili detayları vereceğim. Bunların tek kelimeden oluşmadıklarını, sözcük gruplarından da oluşabildiklerini biraz örnek üzerinden, soru stillerinden geçeceğiz. Cümlenin ögelerini yine takipte kalın. Dediğim gibi uzun bir konu ama temel hatlar, temel damarlar bunlar. Ana hatlar bunlar. Çok bu anlamda da sizin birazcık bu anlamda tekrar yapıyor olmanız lazım çocuklar. Buna lütfen dikkat edin tekrar yapmaya. Bir de en önemli ricamdan birisi de lütfen pratikte bunları uygulayın ve bu soruları öğrenin. Bu soruları öğrenilmeden ben, yani kimse size çok fazla bir yardım dokunamaz. Evet, şu an öğreni-, öğrendiniz mesela bunları, çok güzel anladınız diyelim. Ama işte zarf tamlayıcısının sorularını bilmeden, yer tamlayıcısının sorularını doğru bir şekilde bilmeden dediğim gibi e, karıştırırsınız sürekli. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi akşamlar.